Cartoon Network bize neden mi lazım?
Bu çok güzel bir soru.
Çünkü bizim için eğitim her şeyden önce gelir. Bizim işimiz bütün çocuklara en önemli şeyleri öğretmek. Sadece günlük hayatta değil, ev ödevlerinde de yardımcı olmak. Artık çocuklar hasta olup evde kalmak yerine okula gitmeyi isteyecekler. İstatistikler gösteriyor ki Cartoon Network hiç yaramaz çocuk bırakmıyor. Ve çocuklar birbirleriyle daha iyi anlaşıyor. Hatta çocukları sağlıklı beslenirken bile görebilirsiniz. Veya evde temizlik yaparken. Ya da daha az tatlı yerken. Hatta düzenli olarak dişlerini fırçalarken. Ve çok yorucu bir günün ardından yatağa daha erken girerken. Bunların hepsini yaşamak için tek yapmanız gereken televizyonunuzu açmak.
Benim kanalım Türkçe, Cartoon Network Türkiye'de. Acıyacak mı? Bilmiyorum.
Cartoon Network.